Form elemanlarını uygularken arkadaşlar select etiketlerini kullanıyoruz. Select etiketleri içerisinde de option taglarını kullanıyoruz. Option tagları burada seçim yapacağımız bu öğenin, yani burada mesela araba tiplerinden bahsediyoruz. Burada olduğu gibi input ve submit düğmesiyle de bu formu rahatlıkla bütün iletişim formu oluşturacağız. İletişim formumuzda bunun bir örneğini yapacağız. Örneğin bir şirketin iletişim formunda bulunan tamamlayabildik mi arkadaşlar? Eksik olan var mı?
Bir daha
Eksik olan var mı arkadaşlar? Tamam, etiketleri ekledikten sonra bir algı alırsam ve büyük harf kullanmazsam sorun çözülür. Formun nereye gideceğini söylüyor. Eşittir çift tırnak. Kullanamadım orada. Tamam. Şurada şeyi kullanalım. Bu çift tırnak, tek tek tırnağı değil. Başına. En başına.
ID.
Şuraya, şu eşittir oraya. Heh, oraya name, adı olacak. O kadar.
Buradaki amaç zaten gruplandırarak görevleri atadığımızda ayrı ayrı ikili gruplar şeklinde çalışmasını sağlamış olacağız. Yani şimdi başarılı ve başarısız dediğimiz iki tane radyo buton. Yani şurada tema kendi grubu, yeşil mavi, başarılı ve başarısız kendi içinde çalışmış olacak. Yani oraya bir seviye getirmiş olacağız. Tamam, çalışsın. İşte kullanabileceğiniz araçlar nedir? Paneldir, Group Box'tır. Ki orada Group Box'ı göstereyim ben size yine. Veyahut da en basitinden ofiste vesaire kulakçıklar var değil mi? Aynı ekranda kulakçıklar değişiyor sadece. Seçenekler değişiyor. O şekilde kullanabilir. Bu da bağlı olduğu bir tane ne var? Nesne var. O nesneye göre bağlı olarak o nesneye göre hareket etmiş oluyor. Yani şunun koordinatı 0 0 noktası bunun için belki burası. En azından konteyneri göstermek için çeşitlerini tekrar ediyorum. Bunların tabları vesaire eklemek, bunların çünkü şey
Merhabalar, Soner Sönmez, Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisiyim. Buraya da yazımı değerlendirmek için geldim. Yazılım öğreniyorum. Kursun temelde kattığı şeyler önemli. Temel bilmeden de bu iş olmuyor. Ben de zaten bu yüzden geldim. Burada da o temeli aldığıma inanıyorum. Bence çok başarılı genç bireylerin hem kendi yazdığını değerlendirmesi hem de meraklı olduğu alanlarda kendini geliştirmesi için bence oluşturulmuş güzel bir proje. Belediyenin düzenlemiş olduğu ve yönetmiş olduğu bir kurs olduğu için vereceği sertifika bence geçerli olacak. Zaten bunun dışında eğitim kadrosu da üniversitelerden geldiği için dışarıdan herhangi bir eğitimci bulunmuyor.
Burada bulunan eğitimcilerin çoğu zaten üniversitede hoca. Ben güveniyorum. Sertifikada belediyenin desteğiyle bence işe yarayacak CV'de.
Ben Hilal Akkaya. Sınıf öğretmeniyim normalde. Hayalim yazılım öğrenmekti. O yüzden buraya başvurdum. Ustam projesi benim şimdi hiç temelim yoktu. Bu projeyle beraber üniversitedeki hocalarımızın katkılarıyla ben çok şey öğrendim. Umarım bu projeden sonra da bir yazılım uzmanı olabilirim güzelce.
Adım Emir. Kocaeli Üniversitesi Borsa mezunuyum. Şu an 4 yıllık tamamlıyorum. İstanbul Üniversitesi'nde iktisat tamamlıyorum. Buraya gelme amacım ise birazcık bilgi edinmek, birazcık CV doldurmak. Bir de Kocaeli Üniversitesi'nde yapay zeka dersi gördüm. Birazcık hani yazılım falan o tip işlere birazcık merakım var. Ondan dolayı geldim. Birazcık da bilişime ilgim var. O yüzden geldim. Faydasını görüyorum. Hani hiç bilmediğim halde gene de bir temel kazandığım için mutluyum şu an yani. Ne gibi katkısı var? Hani ufak bir istihdam olayı olmuştu. Artık kursun sonunda göreceğiz onu zaten. Ne gibi katkısı var? Yazılım yazabiliyorum. Artık en azından ufak tefek program yazabiliyorum. En azından dünya ile ilgili, teknolojiyle ilgili bilgim çoğalıyor.